Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir şarkı yapacağım ve bu şarkıyı kullanan abone olup like atacağım, tüm videona yorum atacağım. Ve başlayalım. Kimler bu dünyanın, nasıl bir dünyanın bu gözlükleri, senin bir dünyanın bu güzellikleri, bu dünyanın kimin umrunda yine bu dünyanın kökleri, bir dünyanın. Bir dünya dediğin nedir ki? Bir dünya dediğin her şeydir ki. Dünyada bu ölüm, bu sevda, bu kara, bu kara, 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 kara. Hepinizin gözü gelmiş bana. Bu nazarlar hepinizin başına gelir. Bu nazarlar, nazarlar hepimizin başına gelir. Bu nazarlar kime ne bu nazardan? Sizin hepiniz bu dünyada ve bu dünyanın kökleri mi? Kimler bu dünyanın köklerini bilir ki? Bu dünyanın kökleri, kökleri seninki gibi, kökleri senin gibi, kökleri senin gibi, bu ateşli kalbim gibi, senin o sulu ateş kalp birleşik, senin gibileri bu dünyada çok bilir. Bizim dünyalarımızı bilmezler ama bunlar, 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 siz busunuz işte, siz busunuz işte. Kim bu dünyaların bu şarkılarını gelir? Senin bu dünyayla alakan olmaz. Olmaz. Ben bu dünyamın her şeyini verdim sana, bana vereceksin. Ben senin için kalbimi verdim. Aa, sen benim bir kalbiciğimsin. Sen beni yendin. Yenmişsin kimin benim. Bu da benim şarkım. Kendim gelmişsin emdim. Kendim gelmişsin simdim. Kendimiz geldik bu şarkılara. Ay bu da benim yeni şarkım olsun. Bu da benim yeni şarkım olsun. Size gelsin bu şarkı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şarkı sizin için geldi. Bu şarkı sizin için geldi.